Evet, şu anda sistemdeyiz. Peki şimdi arkadaşlar bir araya geliş amacımız mikrofon testi malum. Şu anda ekranda on bir arkadaş görüyorum. Dizili sırasına göre ekrandaki alfabetik sıralamış. B harfinden başlıyorum. Bahattin Erhan Köptürk. Şimdi mikrofonunu etkinleştiriyorum Bahattin Erhan Köptürk'ün. Evet, bir selamlaşalım. Mikrofonun aktif Bahattin Erhan. Evet, şu anda merhaba demeni, grubu ve beni selamlamanı bekliyorum. Bahattin Erhan Köptürk, mikrofon sende.
Hocam sesim geliyor mu? Merhaba, iyi akşamlar.
Şu anda geldi. Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel. Ee, bir de görüntü vereyim mi?
Olur hocam.
Görüntü. Görüntü. Ee, şimdi görüntüyü verdiğimde dur bakayım, sunucu yap. Neyse, görüntüye girmeyelim ya. Belki müsait olmayan arkadaş olabilir.
Tamam.
Siz beni görün yeter. Sunumlarınızı arkadaşlar gönderiyorsunuz. Mesaj olarak yazmıştım. Ee, ben yükleyeceğim sunumları sisteme ama herkes sırası geldikçe anlatacak. Şu anda Bahattin Erhan Köptürk mikrofon testini geçti. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Bir sonraki arkadaşa geçiyorum. Mikrofonu devre dışı bıraktım. Betül Karaduman. Mikrofonu açıyorum Betül Karaduman. Evet, şu anda mikrofonun açık. Bizi selamlayabilirsin. Betül Karaduman, bekliyorum. Sesin gelmedi henüz. Mikrofonlar. Evet, bir uyarı var teknik destekten arkadaşlar. Mikrofonlarını açtıklarında hoparlörün sesini kısarlarsa seste yankı olmaz diyor teknik desteğimiz. Teşekkür ediyoruz. Bu konuya dikkat edelim. Betül Karaduman, senden ses gelmedi henüz.
Sana tekrar dönelim. Şu anda ses gelmiyor. Sen başka bir mikrofonun varsa onu devreye al. Şu anda mikrofonu senden alıyorum. Ama tekrar döneceğiz. Doğan Aktı. Mikrofonu etkinleştirdim. Evet, Doğan Aktı'nın selamlama sözünü bekliyoruz. Doğan Aktı.
Aa, sesim geliyor mu hocam?
Geldi. Geldi. Şimdi geldi. Harika.
Siz açsanız da bizim yukarıdan mikrofonu açmamız gerekiyor.
Güzel.
O sanırım
Ha, onu bir daha söyler misin? Diğer arkadaşlar da bir duysunlar.
hoparlör ikonu var solda, onun yanında bir mikrofon ikonu var. O i- mikrofon ikonuna basmadığım için sesim gelmedi önce benim. Betül'ün de sanırım öyle bir durumu olmuş olabilir.
Tamam.
Yani sorun yok.
Tamam.
Onu açıp kapatabiliyoruz kendimiz.
Betül, duydun mu uyarıyı? Doğan Aktı'nın uyarısını. E, şimdi sana tekrar döneceğim. Evet, Doğan Aktı testi geçtik. Teşekkür ediyorum. Evet, aynı şekilde yarın inşallah birlikte oluruz bu şekilde. Şimdi Betül Karaduman'a tekrar döndüm. Doğan Aktı'nın uyarısını dikkate alarak, evet, Betül Karaduman yukarıda
Geliyor mu hocam sesim? İyi akşamlar.
gayet güzel geldi. Demek ki arkadaşlar bakın, Doğan Aktı'ya teşekkür ediyoruz. Yukarıdaki mikrofon ikonunun tıklanması önemliymiş.
Aynen, ben az önce basmamışım hocam. Tamam, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. üçte üç oldu, iyi oldu. Verim yükseldi. Şimdi ben buradaki alfabetik sıraya göre gidiyorum. Eren Çetintaş, atladığım olursa daha sonra beni uyarsın arkadaşlar. Evet. Bir de görüntü için mi? Bir dakika. Evet, benden neye izin alınması lazım Doğan Aktı? Evet, benden izin almanız gereken bir yer varmış herhalde. Şimdi Eren Çetintaş'ın mikrofonunu etkinleştiriyorum.
İyi akşamlar herkese. Hocam sesim geliyor mu?
Evet, gayet güzel, çok güzel. Eren Çetintaş'ın da sesini duyduk. Sesi de güzel. Sağlıklı geliyor. İnşallah yarın olur.
Teşekkür ederim hocam.
Peki, orayı da geçiyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi Gamze Langaz'dayız. Mikrofonu etkinleştirdim. Gamze Langaz.
Merhaba hocam, sesim geliyor mu?
Merhaba, harika. Gayet güzel. Biraz daha yaklaşabilir misin mikrofona?
Merhaba hocam, sesim geliyor mu? Tamam.
Güzel. Diğer arkadaşları da selamlayalım bir.
Merhaba arkadaşlar.
Teste devam ediyoruz. Güzel. Yani duyuluyor, anlaşılıyor. Güzel. Gamze Langaz'ı da mikrofon testinden devre dışı bırakıyoruz. Hatice Kübra. Evet, Hatice Kübra. Yukarıdaki ikonu tıklamayı unutmuyoruz.
Merhaba hocam, sesim geliyor mu?
Merhaba, çok güzel geldi. Harika. Siz de geçtiniz sınavı. Mikrofon sınavını. Evet, şimdi İbrahim Yaşar'dayız. İbrahim Avşar, pardon.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Hocam iyi akşamlar, arkadaşlar iyi akşamlar.
Biraz yankılı geliyor ama bulunduğun ortamdan mı kaynaklanıyor İbrahim?
Valla salondayım. Dersi sunumu odada yaparım olmazsa hocam. Geçelim de yani inşallah.
Yani
Mikrofon testini geçtiğimiz gibi dersi de geçeriz inşallah.
hacmin büyük olduğunu hissediyoruz bulunduğun yerin.
Evet hocam, eşya az biraz salonda. <laughs>
Evet, biraz <laughs> biraz hışırtılı bir ses var. Diğer arkadaşlara da öyle geliyor mu acaba? Bana mı öyle geliyor?
Hocam bir de kulaklık takıp deneyebilir miyim? Vaktiniz varsa.
Biraz daha netleşti.
Duyabiliyor musunuz?
Biraz daha konuşalım. Daha iyileşti.
Şu an telefon kulaklığı taktım hocam. iPhone kulaklığıyla konuşuyorum. Eskisine göre iyi ise bu şekilde.
Tamam. Şu anda süper.
Tamam hocam.
Tamam, gayet güzel.
iPhone
Böyle böyle devam edelim o zaman İbrahim Avşar.
tamam tamam hocam, bu adamlar işi biliyor demek ki biz. <laughs>
Tamam. Peki.
Herkese iyi akşamlar.
Tamam.
Sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olasın. Sağ olasın. Evet, İlker Gönenli. Mikrofonu etkinleştirdim. İlker Gönenli, merhabanı bekliyoruz. Evet. İlker Gönenli, burada mısın? En azından mesaj yazarak.
Hocam, hocam, hocam merhabalar, buradayım.
Ha,
Merhaba arkadaşlar.
harika, çok güzel.
Şu anda iyi mi hocam sesim?
Süper, gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Bu güzelliğe yarın sunumun güzelliğini de eklemeni bekliyoruz.
İnşallah hocam, inşallah. Çok hazırlandık.
Tamam. Tamam İlker Gönenli.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diyor. Devre dışı bırakıyoruz. Metin Güven'deyiz. Mikrofonu etkinleştir. Metin Güven, söz sizde.
Ee, Sayın hocam, sevgili arkadaşlar, geliyor herhalde. Ben buradan öyle görüyorum.
Ee,
Sanırım var ses.
ses geliyor ama biraz yankı var, hışırtı var.
Hocam ben de bir e, kulaklık takabilir miyim arkadaş gibi?
Olur, bekleyelim.
E, şimdi nasıl hocam?
Biraz mikrofonu uzaklaştırır mısın? Herhalde çok yakın.
Biraz bağırdım herhalde hocam, ondan da olabilir.
Evet.
Sesim gelmiyor diye. Şimdi iyi mi böyle?
İyi, anlaşılacak. Tamam.
E, Tamam, olmadı. Biraz daha e, uzakta da tutabilirim.
Yalnız arkadaşlardan boğuk geliyor diye bir uyarı var.
Şimdi nasıl arkadaşlar?
Mikrofon sesini biraz kısalım.
Ee, onun buradan ayarı.
Evet, onun düğmesi olması lazım. Ses düğmesi veya ekrandaki ya da uzaklığını bir değiştir bakalım. Metin devre dışı kaldı. Hemen tekrar canlandıralım. Evet, Metin Güven, söz sende.
Ayarlama tuşunu açınca hocam şey yaptı.
Tamam.
E, sizden aldı sesi bana verdi.
Tamam.
Ayarlayabilmem için.
Şu anda geliyor sesin.
En üstteymiş. E, yirmiye otuza kadar indirdim aşağıya. İsterseniz birazcık daha artırabilirim ama.
Birazcık artır. Güzel. Yani şu anda anlaşılır, daha anlaşılır oldu. Tamam Metin Güven, sana da iyi akşamlar diliyorum. Evet, Miraç Mert. Miraç Mert, mikrofonu etkinleştirdim. Son üç testimiz kaldı arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar hocam. Sesim geliyor mu?
Hayırlı akşamlar. Biraz cansız geldi. Geldi ama. Biraz canlandıralım.
Biraz yaklaşayım. Uzak duruyorum da şu an nasıl?
Mikrofona uzağız herhalde biraz.
Evet, biraz uzağım hocam. Şu an nasıl? Ses düşük mü geliyor?
Yani ya yavaş konuşuyorsun ya mikrofon uzak. Düşük geliyor. Biraz canlandıralım.
Biraz sesi açmayı deneyeyim hocam. Bir dakika.
Evet, güzel.
Şu an ses iyi mi hocam?
Daha iyi. Daha iyi. Ne yaptıysan onu az daha yap.
Tamam hocam, biraz daha yükselttim. Ses seviyesini yükselttim.
Evet. Güzel. Konuşmaya devam edelim ki testimizi
Tamam hocam. Şu an sesim geliyor mu arkadaşlar?
görmüş olalım. Miraç.
Net mi sesim şu an hocam?
Bana geliyor. Evet. Diğer arkadaşlar ne diyorlar? Evet. Herkes duyduğunu evet ki bir şekilde. Tamam, güzel. Miraç Mert de testi geçti. Devre dışı bırakıyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Şimdi e, Murat Nail Söğüt. Mikrofonu etkinleştiriyorum. Bir de görüntü testi yapalım arkadaşlar. Sesi bitirdikten sonra. Belki görüntülü olmak isteyen.
Hayırlı akşamlar hocam.
İyi akşamlar Murat Nail.
Ee, hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Konuşalım.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Memleket neresi? Nereden arıyorsun? Uzak mı yakın mı?
Ee, İstanbul'dayım hocam. Memleket İzmir.
Güzel. Şimdi arkadaşlar e, yarın üç beş cümle herkes sunuma başlamadan önce kendisini tanıtmasını da isteyeceğim. Yani ona göre sürpriz olmasın. E, yani kişisel olarak kimiz, ne iş yapıyoruz, efendim bir takım belki bilinmesi gereken özelliklerimiz varsa dostlarla, arkadaşlarla paylaşabilirsiniz.
Peki hocam.
Evet, Murat Nail de ben iyi gördüm sesini.
Tamam hocam.
Betül Karaduman geliyor dedi ama bu öncekine mi ait şimdi mi bilmiyorum. Betül Karaduman, şimdiki sesi de bir değerlendirir misin? Murat Nail, konuşmaya devam edelim.
Ee, merhaba hocam. Hocam ee, sunumları ayrıyetten mesaj olarak iletmemize gerek var mı? Yoksa sisteme yüklediklerimiz size ulaşmıştır muhtemelen.
Sunumları bana gönderiyorsunuz, ben yüklüyorum arkadaşlar.
Anladım.
Onu mesaj olarak göndermiştim. Sunumları mutlaka bana gönderin. Mesela on iki kişi, on üç kişi arkadaşımız var. üçe böleceğiz. Diyelim ki dörder kişi veya birinde beş, diğerlerinde dörder kişi.
Hı hı.
Sunumları yükleyeceğiz ve bir dersi böyle bitirmiş olacağız. Öbür derse ara verdiğimizde yeniden. Çünkü üç defa gir çık yapmamız lazım. Dersi üç defa gösterdiğimiz için.
Evet hocam. Anlaşıldı.
Sunumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Tamam. Hayırlı akşamlar.
Tamam, Murat Nail testi geçtik.
Sağ olun.
Güzel. İyi akşamlar. Sağ olasın, var olasın. Ve Özkan Veysel Dağ. Sesi etkinleştirdim. Evet. Özkan Veysel Dağ.
Sevgili arkadaşlar, Sayın Hocam, ses geliyor mu?
Evet. Süper. Gayet güzel. Yani bu çok verimli bir e, deneme oldu arkadaşlar. yüzde yüz başarıya ulaştık. Aynı başarıyı inşallah sunumlarınızda ve sonuçlarınızda da görmek nasip olsun.
Çok
Ona göre e, yarın bir performans gösterin. Arkadaşlar bir de e, Özkan, sen sesin geldiği için ben devam edeyim.
Hocam biz e,
Bugünden zaman kazanayım.
buyurun hocam.
E, yarın her sunum yapan arkadaş için bir iki tane soru gelmesini bekliyorum. Yani soru sormakta e, ben bir artı koyacağım soru soran arkadaşlara. Yani hem iyi dinlediğinizi göstermek açısından hem de e, sunumun anlaşılmasına katkı sağlamak babından mutlaka soru sormaya e, niyet edin e, ve teşebbüs edin. E, mesaj da yazabilirsiniz soruları. E, mikrofon isteyip öyle de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görüntüye kim müsaitse e, birisi mesajla şey yapsın.
Müsaitim hocam.
Bir de görüntüyü deneyelim. Bakalım oluyor mu? İbrahim Avşar. Evet, İbrahim Avşar'a bir de görüntü testi yapalım. Ee, Özkan Veysel Dağ mikrofondan alıyorum. İbrahim Avşar'ın e, neyi etkinleştireceğiz burada?
Ee, şimdi sunucu yap deyince acaba teknik destek devrede mi? Görüntüyü nasıl alabiliyoruz? Teknik destek, ee, çizim, ekran paylaşımı, toplantı, sunucu. Acaba sunucu yap deyince gelecek mi? Siz de ekranınızı yalnız açmanız lazım zannediyorum. İbrahim Avşar'ı sunucu yapıyorum. Evet, İbrahim Avşar sunucu olunca senin e, görüntü ekranın aktif hale geldi mi? Bir bakalım. Veya teknik destekten katkı isteyelim bu konuda.
Hocam ekranımı paylaşma butonu çıktı. Yani slide sayfasını paylaşma butonu çıktı.
Anladım. Ee, bu sunumla ilgili olan kısım. Görüntü herhalde alamayacağız.
Evet.
Teknik destek devrede misiniz? Ben şöyle bir mesaj atayım. Teknik.
Burada web kameramı başlat diye bir buton var hocam. Sizin e, görüntünüzün üstünde.
Nerede? Hangisi?
Orayı deneyebilir miyim müsaadenizle?
Toplantı mı?
Sizin görüntünüzün üstünde hocam. E, evet, toplantının bir alt satırında.
Evet.
Tam ekran butonunun yanında web kameramı başlat diye bir buton var şu anda.
Seninkinden bu çıktı.
Evet hocam.
Tamam, o zaman odur. Bir tıkla bakalım ne gelecek.
Ben oraya tıklıyorum.
Hem test etmiş olalım.
Evet, iyi akşamlar herkese.
Geldi mi bir şey?
Geldi mi?
Benimkine gelmedi.
Şu an paylaşımda ben kendimi görüyorum. Özür dilerim. Paylaşımı başlat diyorum.
Ha, evet.
Başlat.
Şimdi ismin gözüktü ve kendin de gözüktün.
Tren var arkada. O gözüküyorsa araç.
Evet. Yalnız senin İbrahim, senin gözükmen beni küçülttü.
Estağfurullah hocam. Uzaklaşayım biraz.
Yok yok. <laughs> Yani benim görüntüm küçüldü. <laughs>
Evet. Aynı anda verdi hocam.
Evet.
Görüntü.
Gayet güzel. Başka görüntü denemesi isteyen arkadaş varsa onlara da açabilirim. İbrahim kapatabilirsin. Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim hocam.
Ee, evet. Bir de başka kim müsait olanlardan e, Betül Karaduman'ı, evet, eşitlik olsun arkadaşlar. Ee, toplan sunucu yap diyorum. Sunucu yap. Evet, Betül şu anda toplantı butonuna bastın. Web kameramı paylaşı etkin hale getirdin.
Ben mikrofonu kapatıp çıkayım aradan bu arada.
Evet İbrahim, senin mikrofonu kapatıyorum arkadaş. Ee, evet, şimdi Karaduman'a bir daha. Karaduman göremiyorum. Nereye gitti? Ha, sunucu yapınca. Evet. Evet geldi. Betül merhaba. Gör, bir konuş bakalım. Ses de geliyor mu? Mikrofon mu istiyor? Sunucu olunca zaten konuşma hakkın olması lazım.
Şu an geliyor mu hocam?
Şu anda geldi. Gayet güzel. Tamam.
Tamam hocam. Bir sıkıntı yok.
İsterseniz arkadaşlar sunumu görüntülü de yapabiliriz. Kaç kişi istiyor böyle bir, ona göre arkadaşlar yarın müsait olsunlar. Evet. Tamam, böyle belki bir e, değişiklik olur. Arkadaşlarımız karşımızda canlı olursa daha farklı olur diye düşünüyorum. Evet.
Evet.
Ee, tamam. Tamam. İki sınavda başarılı oldu.
Teşekkür ediyorum hocam.
O zaman arkadaşlar görüntülü olacak şekilde o zaman yarın hazırlığımızı yapalım. Kaçta başlıyorduk yarın? Kim hatırlıyor?
Sekizde. Hocam sekizdeydi herhalde.
sekizde. Tamam. sekiz, sekiz dokuz arası bir oturum. dokuz on arası arada aslında bir on on beş dakikada süremiz olacak yüklemek için. on bir yani on birden sonra da yetişmese devam edeceğiz mecburen arkadaşlar. Peki hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Betül teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bitiriyorum toplantıyı. Yarın görüşmek üzere veya biraz sonra derste görüşmek üzere.